Selam arkadaşlar. Bugün sizlere ana karakterin herkes tarafından korkulan birisi olduğu en iyi on animeyi sizler için derledim. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
İlk animemizde hikaye iki bin yüz doksan dokuzun Aralık ayında bitecek ve yeni gelecek olan yılda sokaklarda beklentilerin yüksek olduğu bir zamanda geçmektedir. Bir tık tanıdık geldi de neyse. Kutlamaların ortasında on üçüncü yüzyıl hiyerarşisi Kagutsuchi şehrinde gelmiş geçmiş en yüksek kelle ödülüne sahip olan S S sınıfı Asi Ragna'nın bulunduğu kulaktan dolaşmakta olan bilgilerdir. Azrail olarak bilinen Ragna'nın ortaya çıkma sebebi ise dünyayı kontrol eden sistemi yok etmektir. Ödülü almak için her türden eşi benzeri olmayan dövüşçüler Kagutsuchi şehrine akın etmeye başlar. İkinci animemizde uzak bir gelecekte yaratıklar çevre kirliliğinden etkilenerek her yeri ele geçirmiş ve insanları Regios denen gezici şehirlerde yaşamaya zorlamışlardır. Cizerne adlı başka bir Regios şehrinde bağımsız bir okula giden Rayfon, genç bir transfer öğrenci olarak başka bir okula transferini istemiştir. Rayfon, isteksizce de olsa üçüncü sınıf öğrencisi olan Nina Antoku'nun liderliğinde on yedinci Dövüş Sporları ünitesine katılmasıyla hikayemiz başlamış olur. Üçüncü animemizde büyünün varlığından haberdar olan dünya büyük bir karmaşadan geçmektedir. Fakat Touta adındaki bir oğlan bu değişimlerin dışında bir taşra kasabasında bunlardan bir haber yaşamaktadır. Günlük hayatı büyü kullanıcısı, kadın öğretmeni ve yardımcı arkadaşıyla geçmektedir. Huzurlu günlük yaşamını bozduğunda eşsiz bir maceraya atılacaktır kendisi. Dördüncü animemizde Jonah Joestar zengin, asil, herkesin arzuladığı hayata sahip olan bir gençtir. Dio Brando ise babasının ölmesiyle Jojo ailesine evlatlık gelmiş, hırslı ve yetenekli bir çocuktur. Hikaye Jonah Joestar ve Dio Brando ile başlayarak iki ailenin birkaç nesil boyunca birbiriyle olan mücadelesini konu almaktadır. Beşinci animemizde kralın danışmanı, insanları korumakla yükümlü olan Makai şövalyeleri ve Makai rahiplerini tehlikeye atan bir cadı avı başlamıştır. Kazığa bağlanıp yakılmasına karar verilen bir Makai rahibi, Leon Lewis adında bir çocuk doğurur. Çocuk babası bir Makei şövalyesi tarafından kurtarılır ama bir daha annesini göremez. Çocuk büyüdüğü zaman Altın Şövalyelerin varisi olarak altın zırha sahip olur. Bu sırada kralın danışmanı kral hasta olunca ülkeyi ele geçirir ve Prens Alfonso'yu annesiyle birlikte sürgüne yollamıştır. O da krallığını geri almak için efsanevi Altın Şövalye'nin peşine düşer. Altıncı animemizde hikaye, her dili öğrenebilen genç ve dahi üniversite profesörü Destan'ın etrafında şekillenmektedir. Kendisinden insanlığın düşmanı olan kurt adamların iletişimde kullandıkları şifrelenmiş radyo sinyallerini, kodlarını kırmasını istemektedir. Şifrelenmiş kodların tek sesin kurt uluması olduğunu öğrenince şaşkına dönmüştür. Araştırmaları hiçbir sonuç vermez ve daha iyi şifre çözümleme yapabilmek için canlı bir kurt adam ele geçirmeye karar verir. Bütün yorucu uğraşlardan sonra Yonagana isminde dişi bir kurt adam bulmayı başarmasıyla birlikte hikayemiz şekillenir. Yedinci animemizde insan ırkının yüzde yetmişinin uzayda yaşamasından kaynaklanan uzay gelişimi çağında geçmektedir. İki büyük güç olan Dorusia Asker Federasyonu ve ekonomik olarak zenginleşmiş Jioru denilen bağımsız bir ülke olarak Atlantik Amerika Birleşik Devletleri arasındaki çatışmayı konu almaktadır. Kahraman Haruto, Jioru'da yaşayan bir lise öğrencisidir. Dorusia ordusu işgal ettiği sıradan yasak insansız silah Valvrave ile karşılaşır ve maceramız bu şekilde başlamış olur. Sekizinci animemizde Breaking Boss dünyada bir robot krallığı kurmuştur. Ancak Luna adında bir kız ortaya çıkmış ve insan ırkı Luna'yı kurtarıcıları olarak görmüşlerdir. Breaking Boss bu ortaya çıkan tehdit karşısında en güçlü üç robotunu gönderir. Kasern, Dio, Leda. Üçünden sadece Kasern Luna'ya ulaşır ve onu öldürür ancak Luna'nın ölümü dünyaya da yıkım getirir. Aradan yüzyıllar geçer ve Kasern tekrar ortaya çıkacaktır. Ancak robotlar Kasern'i öldürerek paslanmaktan ve ölümden kurtaracaklarını düşünmektedirler. Geçmişine ve kendine dair hiçbir şey hatırlamayan Kasern ise geçmişini ve amacını aramak için yolculuğa başlamış olur. Dokuzuncu animemizde Train Hartness, Kronos olarak tanınan ve kod adları sayılarından oluşan bir grup suikastçının en güçlüsü on üç olarak bilinen Black Cat'tir. Train bir gün Saya ile karşılaşır ve içindeki öldürme isteğinden böylece kurtulmuş olur. Ne var ki bu durumda farklı olan Train'in ortağı Creed Disken de Train'in Kroos'u bırakmasından faydalanarak Kroos'a karşı bir grup oluşturmaya karar verir. Train ise Sven Wolfield ile aynı yolu paylaşacak ve bir ödül avcısı olacaktır.
Son animemizde Eric Brooks, namı değer Blade olan kendisine hamile olduğu sırada annesini öldüren Deacon Frost isimli vampir lordundan öç alabilmek için arayışını sürdürdüğü sırada yolu Güneydoğu Asya'ya, Vietnam'a düşer. Burada tüm dünyayı tehdit eden bir vampir komplosunun varlığını keşfeder. Akabinde de olaylar gelişmesiyle birlikte hikayemiz başlamış olur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.